Çok çirkefleşebiliyorum. Ve
Gerçekten mi?
Çok fena.
tansiyonum falan düşüyor yani bambaşka biri oluyorum.
Çok tahmin bile edemezsiniz.
Ondan sonra dedi ki biz şöyle sahil boyunca yürüyelim. Daha sonra marinanın iç kısmında biz böyle yürürken bir tane bayan bizi durdurdu. Dedi ki işte merhaba, biz işte yat fuarından görevliyiz. Çiftlerimize yat turu hediye ediyoruz. 5-10 dakikalık bir tur. Katılmak ister misiniz dedi. Serkan böyle bana baktı, ben açım. Tepkim buydu, ben açım, hayır, olamaz diye. Sonra Serkan tamam ya gitmeyiz o zaman dedi. Ama kız nasıl ısrar ediyor ve o kadar iyi oynuyordu ki. Ya asla inanmadım. Zaten şeymiş, oyunculuk okuyormuş. Ondan sonra yürürken tam böyle o marina kısmının güvenliğin oradan içeri giren yere geldik. Hadi ya ne kaybederiz dedi, girdi. Allah Allah dedim, peşinden gittim ben de şimdi mecbur. Sonra tam bizim kızın durduğu yatın yanında bir tane daha yat var ve çiftler fotoğraf çekiliyor. Yani o çift oturtmuşlar oraya, fotoğraflarını çekiyorlar. Dedim ki ha, demek ki gerçekten böyle bir şey var. Ondan sonra aldılar bizi yata, işte oturduk. Açılmaya başladık sonra. Bu arada ben böyle utancımdan masada böyle işte abur cubur bir şeyler var. İşte tatlı küçük böyle cipsler mipsler bir şeyler var.
Karnını doyurdu zaten oradaki atıştırmalıklarla.
Ben böyle kız gitti ya, ben ağzıma atıyorum böyle açlıktan. Sonra kız geri geliyor, böyleyim hani kibar kibar. Ondan sonra moda taraflarındayız. Sonra böyle açıldıkça açıldıkça kız şey dedi, sizi ön tarafa alabilir miyim dedi. Hani güzel bir fotoğrafınızı çekelim diye. Geçtik ön tarafa. Daha sonra işte profesyonel kamerayla zaten başladı çekmeye. Ondan sonra onun çekmeye başlamasıyla arkadan müzik. Ondan sonra ışıklar, bir şeyler bir şeyler uçuşuyor. Ondan sonra aşağıdan böyle bir yazı çıktı. Benimle evlenir misin Sumru diye.
Hayır dese denize iteceğim.
Ondan sonra ben zaten onu görünce tepkim şu, hatta videoda da vardır. Yok artık dedim. Sağıma bir döndüm, Serkan böyle diz çökmüş, yüzükle elinde. Ondan sonra yani nasıl hemen.
Çok iyi be ha? Çok iyi numara. Helal olsun.
Riske atmayayım dedim denizde.
Adam havada, denizde, karada, yer altında, 10 kaplan gücünde.